Biz şimdi Güçlü'yle nereye gidiyoruz biliyor musun?
Nereye?
Yeni evlerimize bakmaya.
Ağaç eve mi? İnanamıyorum ya, ben de geleceğim.
Yok olmaz. Şimdi o yol bayağı bir sarsıntılı. Halledilsin öyle.
Ya bakma bana öyle. Hiç merak etme. Ben oradan sana bol bol fotoğraf atacağım.
Tamam.
Bir de benim ufak bir sürprizim var. Güneş için verandaya bir salıncak yaptım. Bugün onu da kuracağız.
Sen bir tanesin, bir tane. Eline sağlık. Kızım bak nasıl şanslısın görüyorsun değil mi?
Güzel kızım benim. Ben şimdi gidiyorum. Anne sana emanet, tamam mı? Akşam gelince ben devralacağım.
Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Bu gideceğimiz ihaleyi alalım. Kocaman bir park yaptıracağız. Bil bakalım adı ne olacak?
Güneş Parkı. Yok. Çok teşekkür ederim. Kızım halaların senin için neler yapıyor duydun mu? Güneş Parkı geliyor.
Dediğim gibi. Hadi bakalım. Mesaj atın. Ne oluyor? Haydi.
Rıza bizi doktora kadar götürüp getiriyor Meryemciğim.
Hayırdır?
Ay yok, önemli bir şey değil. Cemal'in aylık kontrolü. Bir saatte döneriz. Dönünce çay içelim birlikte ha?
Olur.
Ah, harika bir internet sitesi keşfettim. Efsane kız bebek kıyafetleri var. Erkeklerin seçenekleri o kadar az ki. Vallahi aklım kalıyor. Seçeriz değil mi?
Tamam.
Hadi bir tanem. Görüşürüz. Görüşürüz. Rıza. Aşkım görüşürüz.
Hadi canım. Mesaj atarsın.
Bay bay.
Hadi biz de içeri girelim. Hava soğuk biraz. Ne oldu? İyi misin?
Bugün biraz hareketli de.
Olur böyle şeyler. Hadi gel gel. İyisin değil mi? Yoruldum biraz.
Sen gel bakayım şöyle.
Yok, gerek yok.
Gel gel. Yavaş. Yavaş, acele etme. Otur şöyle. Yavaş kızım. Yavaşça. Aferin. Meryem. Hatice, hemen bir bardak su getir. Meryem, tut elimi. Şimdi kasılınca elimi sıkacaksın, tamam mı? Geçince de gevşeteceksin. Bu seninki gördüğüm dördüncü doğum.
Doğum? Yo doğum olmaz. Doktor 10 gün dedi. 10 gün içinde dedi şimdi. Ben bugün doğuramam.
Meryem, tut elimi kızım. Tut elimi. Şimdi beraber nefes alıp vereceğiz, tamam mı? Hadi 1, 2, 3. Bir daha. Aferin. Meryem şimdi ben 1, 2, 3 deyince buradan kalkıp hemen hastaneye gideceğiz kızım. 1, 2, 3. Hadi bakayım. Aferin. Hadi kızım.
Ama Savaş.
Söz getireceğim onu sana. Sen bebeği doğurmadan herkes yanında olacak. Daha önce verdiğim sözü tutmuş muydum? Bunu da tutacağım. Hadi, hadi güzel kızım. Hadi bakalım. Hadi benim güzel kızım. Aferin sana. Hadi.
Nedir yani son kertede durum?
Abi Allah aşkına sen yapma bari ya. Bak Ertan'ından Tülin'in herkes evlilik soruyor zaten. Bak biz böyle çok iyiyiz tamam mı? Vallahi mis gibi bak böyle.
Ya evlenmeyeceksin yani.
Burcu bir gün isterse olur.
Sen?
Açıkçası bana fark etmez abi. Yani Burcu nasıl mutlu olacaksa öyle olsun abi. Zaten ben onun bir ömür yanındayım. İster sevgilim desin, ister kocam desin.
İyi bakalım. Söyle baba.
Nefes al ver kızım. Nefes al ver. Alo.
Baba ne oluyor?
Torunum geliyor, torunum.
Savaş.
Ne? Meryem iyi mi? Meryem nasıl?
İyi, iyi. Seni görünce daha iyi olacak. Hastaneye gel çabuk.
Tamam hemen geliyoruz, hemen geliyoruz. Bas bas bas, hastaneye bas, hastaneye bas.
Ne oldu Meryem mi?
Kızım geliyor lan, kızım geliyor. Bas bayrakları, az güçlü.
Allah güneş geliyor güneş.
Dayan kızım, dayan. Az kaldı, az kaldı.
Dayan, dayan kızım. Geçecek, geçecek. Az kaldı, az kaldı.
Baba oluyorum be, baba oluyorum. Bas bas bas. Allah, amca oluyorum be.
Tamam. Tamam kızım. Meryem, dayan kızım, dayan.
Meryem değil Meryem, Meryem!
Ha, olsun kızım. Dayan sen yine de, az kaldı, dayan.
Geldim Meryem, geldim.
Savaş!
Yetiştim, yetiştim, yetiştim.
Koş, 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 koş.
Yetiştim, gel.
Tamam kızım.
Yetiştim, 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 gel. Geldim, korkma buradayım sevgilim, geldim.
Savaş, Savaş.
Hadi, hadi gidelim. Hadi, hadi.
Sen burada bizi bekleyeceksin.
Hayır olmaz, olmaz, olmaz. Ben de gel.
Hayır! Olmaz, olmaz. Olmaz, olmaz. Sen bizi burada bekleyeceksin. Al bunu, al bunu sana emanet. Tamam mı?
Ben sevgilim, ben de. Tamam, tamam, tamam. Tamam, hadi girin, girin, tamam.
Her şey iyi olacak. Meryem.
Sana emanet doktor bey. Tamam, tamam.
Böylece ömrümün en uzun 2 saati başlamış oldu. Seni beklediğim 2 saat. Elimde senin adın gibi güneşli bir kolye. Hayatımın kadınını beklediğim 2 saat.
Bir kez daha.
Bir gün soracaksın bana, siz annemle nasıl tanıştınız diye. Sana hikayenin hepsini anlatmazsam kızma bana, olur mu? Biz annenle emniyetin koridorlarında tanıştık diyemeyeceğim sana. Hayatımız alt üst oldu. Korkunç insanlarla uğraştık demeyeceğim. Hiçbir zaman onlar gibi insanlarla karşılaşmaman için elimden geleni yapacağım. Söz. Dünyada öyle insanların da olduğunu bilmem. Onun yerine Arif dedeni anlatacağım sana. Gülümser nineni, anneni, ona nasıl aşık olduğumu anlatacağım. Onun yüzünde gördüğüm masumiyeti. Sonra ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar büyüleyici olduğunu anlatacağım. Nasıl aklımı başımdan aldığını. O bir kez gülümsesin diye ömrümü vermeye hazır olduğumu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.